Eğer annem yakalarsa yemin ediyorum affetmem seni Olcan. Ölsen gebersen umurumda olmaz, affetmem seni.
Aşk olsun Aybikeciğim. Ben sana bugün okul çıkışı böyle mi yaptım? Berk'le çıkın dolaşın diye elimden gelen her şeyi yaptım.
Ay yaptın da yapmaz olaydın keşke. Sonumuz bu kadar çabuk gelmezdi belki.
Ay siz yine mi ayrıldınız ya?
Evet, hoşuna mı gitti? Seninle kimse çıkmadığı için ayrılmıyordu tabii. Tuzun kuru.
Gıcık.
Görüyorum Olcan kaşını gözünü. Bak benim odamdasın. Koyarım kapının önüne, görürsün gününü. Sen de.
İyi tamam ya. Sen annene haber verdin mi burada kalacaksın kız?
Ha, verdim verdim. Mesaj attım.
Aybike, Oğulcan. Çocuklar açsanıza bu kapıyı. Ne yaptınız? Kilitlediniz mi?
Ne vardı?
Ne var diyeyim? Ne var?
Niye açmıyorsunuz kapıyı?
<laughs>
Size meyve getirdim. Ders çalışırken zihin açıklığı versin, vitamin.
Ya süper süper. Çok sağ ol anneciğim.
Ne yapıyorsunuz? Siz çalışmıyorsunuz mu? Nerede defteriniz, kitabınız?
Çalışıyoruz ya. Kafadan çalışıyoruz. Soru sormalı.
İyi, iyi çalışın.
Sağ ol, hadi görüşürüz. Geri zekalısın abicim. Yani gerçekten şu sarı yılan yüzünden çektiğimiz stres için geri zekalısın.
Aybikeciğim, sen de çok üstü zekalı değilsin.
Ben yatıyorum. Ve bu kabusun bitmesini bekliyorum.
Sana zahmet. Bana bir pijama verirsen. Sıbarmadan. Hadi ver bakalım.
Ah canım kardeşim benim. Bak görüyor musun? Hiç de kıyamaz sana ya. Hiç nasıl seviyor seni?
Olcan kes sesini. Ses çıkartmayın. Kıyarım ben sana.
Ben çıkayım istersen.
Ay hadi çık, giyineceğim.
Aybike. Hadi kızım kalk, sabah oldu. Hadi canımın içi. Bak abin ekmek almaya gitmiş. Hangi dağda kurt öldüyse hayatta yapmaz öyle bir şey. Yapacağı tuttu. Hadi kızım hadi fosur fosur uyuma Aybike, uyan. Hadi kızım. Geç kalacağım bak hadi.
Anne.
Aa, tövbe bismillah. Sen buradaysan bu kim?
Günaydın.
Aman! Kızım sen kabus musun? Ne işin var burada?
Madırım. Wonderful'um, günaydın.
Günaydın.
Ne güzel bir sabah bugün ya, değil mi?
Sen mi aldın bu sarı çıyanı eve ha? Söyle bakayım.
Aa, bu nasıl bir misafirperverlik?
Ya annesiyle kavga etmiş, gecede gidecek yeri yoktu. Sister'ım da aşırı ısrar edince tabii.
Ne?
Dayanamadım, izin verdim ben de abisi olarak evde kalmasına. Şimdi küçücük bir kız çocuğunu gözü yaşı dışarıda bırakmaya benim kalbim el vermedi Madırım. Bak benim kalbime aferin yalnız. Vicdan konusunda Madırım'a çekmişsin. Takdir ettim.
Şengül ablacığım, gerçekten iki tane pırlanta gibi çocuk yetiştirmişsin. Tebrik ederim. Şahanesin.
Bunun hesabı ikinizden de sorulacak.
Yalnız sabah sabah ayrı bir güzelmişsin.
<laughs> Ya teşekkür ederim. Şahane bir sabah ya.
Yok öyle beleş, hadi yerleş. Madem buradasın, çalışacaksın. Çay koy.
Ben mi çay koyayım?
Heh, şakacı ya. Hayatı espri kadın. Madırım ne yapıyorsun ya? Misafir o ya. Ne çay koyması?
Hiç de neyin esprik yapmıyorum Olcan. Gayet de ciddiyim. Bak bak bak. Oğlanı resmen muma çevirmiş, servis yapıyor. Orhan, ben bu kıza oğlumdan uzak dur dedikçe geliyor burnumun dibinde bitiyor. Kapıdan kovuyorum, koynumdan çıkıyor ya.
Şengül, tamam uzatma. Kızım annenin haberi var mı burada kaldığından?
Orhan amcacığım anneme mesaj attım, haberi var.
Ha! Rahatlığa bak ya, anasının haberi varmış. Söyle anana, gelsin o da koynumda kalsın. Hep birlikte yaşarız.
Anne neler düşünüyorsun ya 2 dakikada?
Bak iyi fikir, bunu kesin değerlendirelim.
Okula gidiyorum. Muhasebeden parayı geri alıp Süsen'e parasını iade edeceğiz. Seni orada bekliyorum.
Tamam, teşekkürler. Muhasebe paranın hazır olduğunu söylüyor Suzan Hanım. Alabilir misiniz?
Çok teşekkür ederim Burak Bey. Bir daha böyle bir tatsızlık olmaz. Kusura bakmayın.
Rica ederim. Sebebini bilmiyorum ama eminim çok geçerli bir nedeniniz vardır. Çünkü Harika gelecek dönemde burada kalmayı çok istiyordu.
Biliyorum. Ama şu anda öyle bir imkan gözükmüyor maalesef.
Hala 3 hafta gibi bir süremiz var yeni dönem ödemesi için. Umudumuzu kesmeyelim derim ben.
Bakalım. Tekrardan teşekkürler.
Rica ederim.
İyi günler.
İyi günler.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.